Adana'da cezaevinden firar edip çiftlik evinde saklanan 'uyuşturucu madde ticareti yapma' suçundan kesinleşmiş 21 yıl 8 ay hapis cezasıyla aranan Sinan Ö, dolandırıcılık suçundan aranan kardeşi Muhammet Ö, kuzeni Serhat Ö ve çiftliğin sahibi Mehmet G ve iki şüpheliyle birlikte düzenlenen baskınla yakalandı. Gözaltına alınan şüphelilerden Sinan Ö, gardıropta ele geçirilen Kalaşnikof piyade tüfeği, ruhsatsız 4 tabanca ve 2 pompalı tüfeği hasımlarından korunmak için bulundurduğunu söyledi. Seyhan İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği ekipleri, küçükbaş hayvancılık yapan Mehmet G'nin Küçükçıldırım Mahallesi'ndeki çiftliğinde çok sayıda silah ve çeşitli suçlardan aranan firarilerin olduğu bilgisine ulaştı. Polis çok sayıda ekiple çiftlik evine baskın yaptı. Operasyonda çiftlik sahibi Mehmet G, çiftliğinde çalışan Serhat Ö ile uyuşturucu madde ticareti yapma suçundan 21 yıl 8 ay kesinleşmiş hapis cezasıyla aranan cezaevi firarisi kuzeni Sinan Ö, dolandırıcılık suçundan aranan kardeşi Muhammet Ö ve çeşitli suçlardan çok sayıda kayıtları bulunan Oğuzhan B, Alper Ö ve Murat A'yı yüzüstü yere yatırıp gözaltına aldı. Çiftlik evinde arama yapan polis, giysi dolabına saklanan Kalaşnikof piyade tüfeği, 2 şarjör ve 85 mermi, ruhsatsız 4 tabanca, 2 pompalı tüfek ve bu silahlara ait 169 fişek, çelik yelek, hassas terazi, 12 uyuşturucu hapla 6,8 gram esrar ele geçirdi. Polis merkezine götürülen şüphelilerden Sinan Ö ifadesinde yaklaşık bir ay önce cezaevinden firar ettim. Saklanmak için de kuzenim Serhat'ın yanına geldim. Aramada bulunan silah, çelik yelek ve uyuşturucu bana ait. Silahları kendimi hasımlarımdan korumak için bulunduruyorum dedi. Çiftlik sahibi Mehmet G ise Serhat akrabalarının yanında kalması için ricada bulundu. Ben de izin verdim. Silahlarla ilgili bilgim yok. Çiftliğe geldikten 10 dakika sonra polisler geldi diye konuştu. Polis merkezindeki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden Mehmet G, Sinan Ö, Muhammet Ö ile Serhat Ö çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Oğuzhan B, Murat A ve Alper Ö ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Silahlar incelenmek üzere Adana Kriminal Polis Laboratuvarı'na gönderildi.